Elocan, dostum, kardeşim. Ula insanın senin gibi bir dostu oldu mu? Ne halt edeceğini, ne diyeceğini şaşırır. Kafası allak bullak olur. Ne diyeceğini bilemir işte. Kısacası kardeşim. Bugün İstanbul'a vardım. Aha bu da sana ilk mektubum, ilk ahvalimdir. Hep merak edirdim. Uykularıma girirdi. Hani hep anlatırdım dere kenarında rüyalarımı. İşte o rüyalar gerçek oldu. İstanbul'dayam, İstanbul'dayam alo. Anlatamıyorum işte. Bir gelsen, bir görsen, ele büyük, ele büyük ki bizim şehir yanında halt etmiş alo, halt etmiş. Ama özlirem oraları. Her şeyini özlirem. Havasını, suyunu, sakın gülme. Vallahi teze kokusunu bile özlirem. En çok da seni özlirem. Eller bana bey demiş, e neydim? Senin ola değişini özlirem. Özlirem alo. Ava çıkarıp balık tutardık. Keklik diye karga avlardık. Bir cigarayı defalarca yakardık ya. Şimdi burnumda tütür. Havası mavası değil. Yaktığımız mangaldaki yanık etler bile burnumda tütür. Onları bile özlirem. Alucan, kardeş, buranın insanı bizimkilere benzemir hiç. Buranın insanı ölmüş. Yok yok öyle değil, öyle değil kardeş. Bunların insanlığı ölmüş, insanlığı. Buranın evleri nah bizim dağ kadar. Bir dikili ağaç bulmak bile zor. Hep taş yığını. O taş yığınının içinde yüreği taşlaşmış zavallı insanlar bunlar. Bizim insanımıza benzemir hiç. Nerede bunlarda o saflık, o yürek, nerede? Köyün hasreti burnumda titir ya. Hep deyirler ki Sefaköy, Kurtköy, Alibeyköy, Mecidiyeköy, bir de Kadıköy. Bir gidim de köy kokusunu içime çekeyim. Gözlerim köy görsün dedim de, ula bir de ne göreyim. Buranın adı köymüş, İstanbul değil. Buranın ilçesi bile bizim şehir gibiymiş. Şehir gibiymiş kardeş. Alucan, hani sen de peşimden gelecektin ya, sakın ha, gelin melim deme. Ben de birkaç güne gelirim.